Ne haberler, merhabalar. Umarım iyisinizdir. Ben iyiyim, artık iyiyim. Aldığım ses kayıtlarından <laughs> sadece bunu paylaşacağım. Önceki ses kayıtlarını atmayacağım. Çünkü diyordum ya, gerçi onu bile atmamış olabilirim. Aldığım ses kayıtlarının birinde çok ses kaydı alıyorum ama hiçbirini atmıyorum. Çünkü speed draw kaydı almıyorum demiştim. Bu sefer speed draw kaydı aldım. Yani bu konuda şanslısınız. Peki neden almıyordum, neden atmıyordum? Yani kanaldaki son videodan ve o son videodan bir önceki video ile beraber anlayacağınız üzere ben böyle çok boktan bir dönemden geçtim. Yani milletle uğraştım birazcık. Gaz lambasılandım, gaslightlandım bayağı. Ve bu konu hakkında şu an konuşmak istemiyorum açık olmak gerekirse ki yani konuşmayacağım da çünkü taraflı anlatıyormuşum arkadaşın <laughs> dediği kadarıyla. O yüzden ben anlatmayacağım. Eğer o anlatmak isterse millete anlatır. O yüzden bu konuyu kapatacağız. Ama neden kötüydüm ve neden kayıt atmıyordum denecek olursa sebebi bu. Kötü bir olay yaşadım. Nasılım peki şu an? Şu an iyiyim. Bayağı iyiyim. Yani sikim taşağıma denk. Hayatım mükemmel ilerliyor. Arada bir kariyer korkusu başladı sadece ama o da düzeliyor. Biliyorum beynim beni kandırıyor. Onun <laughs> farkındayım ama yaşıyorum yine. Sıkıntı o. Ya farkında olmak bir şey kazandırmıyor size. Onu unutun. Ya bir konuda böyle neler olacağını, neden neler yaşanacağının farkında olmanız o olayı yaşadığınızda vereceğiniz tepkiyi azaltmıyor. Öyle bir sorun var. Önceden deneyimlemediyseniz azaltmıyor. Azaltmıyor. Hatta daha kötü yaşıyorsunuz. Ben bunu biliyordum. Ama niye yaptım? Ya niye yaptım diyemem çünkü yapmak istedim falan diye böyle saçma salak bir döngüye giriyorsunuz. Öyle bir sorun yaşıyorsunuz. <laughs> Yani o yüzden demem o ki farkındalık bir şey kazandırmaz size. <laughs> Deneyimlemiş olmanız gerekiyor. Farkındalıktan çok. Bu yaz İzmir'e gitme gibi bir planım var. Bilmiyorum, birazcık zorlamam gerekecek bizimkileri. Onu geçelim. İzmir'i boş verin. Küçük duyurularıma geçeyim şimdi. BNONETTA'nın çizimi bitti arkadaşlar. Birinci bölümün çizimleri bitti. İngilizce olarak Webtoon üzerinde birinci bölüm 4 Haziran saat 3'te, öğlen 3'te yayınlanacak. Türkçe hali de 7 Haziran yine saat öğlen 3'te Google Drive linki olarak hem YouTube üzerinden hem Discord'um üzerinden yayınlayacağım Türkçe halini de. Türkçe halini niye Webtoon'da yayınlamıyorum diyecek olursanız Birazcık etiğine ters olur gibime geliyor. Yani çünkü aynı seriden iki tane, biri Türkçe biri İngilizce, yani aynı seri ama öyle bir sorun var. Aynı çizimler, aynı konsept, aynı çizgi. Ya serinin aynısı hani. Aynısından iki kere paylaşmış oluyorsun ve saçma olur <laughs> diye düşündüğüm için. Yani çünkü Webtoon sitesi o zaten olan bir çizgi romanı çevirme sitesi değil, değil mi? O yüzden global dili neyse onu kullanmam gerekiyor zorunlu olarak. Ya şunu diyebilirim, Türko Mangaka'da daha iyi bir iş çıkardım. <laughs> Arka plan dızlamadım. Referans aldım sadece. Mesela hastane çizimi falan vardı. Hastane referansı aldım. Ya da bazı pozları çizemediğimde insanlardan yardım aldım. Yani bu pozu nasıl çizerim falan diye. Bu kadar. Beğeneceğinizi düşünüyorum. Ha şöyle bir spoiler vereyim. Birinci bölümden bir sik anlamayabilirsiniz. <laughs> BNONETTA'nın özelliği budur zaten. Bir müddet bir şey anlamayacaksınız. Bunu belli edeyim ya. Bir müddet hiçbir şey anlaşılmayacak. Benim hedefim light novel derler ya. Yani köşe romanı diyeyim ben ona. Serinin köşe romanında asıl böyle her şey anlaşılacak benim gözümde. Yani şu an çizgi roman halini düşünürsem BNONETTA'nın iki sezonu da düşünürsem, yani 40 bölüm diye sayın siz onu. Ya her sezon 20 bölüm olacaktı BNONETTA'da yanlış hatırlamıyorsam. Yani 40 bölüm. 40 bölümde hiç sik anlamazsınız siz <laughs> BNONETTA'da. O yüzden benim kafa şu an daha çok köşe romanında BNONETTA'nın yani. O yüzden çok ya umut, size şöyle bir umut vermek istemiyorum. İlk webtoon çizer zart zart zor 31 falan demek istemiyorum ki ilk webtoon çizeri değilim zaten Türk olarak. Yapanlar illaki vardır benden önce çünkü webtoon herkese izin veriyor. Hevesinizi çok da yüksek tutmayın, çok da aşağıda tutmayın. Böyle bir yorumcu, eleştirmen olarak görün kendinizi. Feedbacklerinizi de yollayın bana. İster webtoon üzerinden olsun, ister YouTube üzerinden, ister Discord üzerinden olsun. Feedbacklerinizi yollayın. Yani mesela okurken böyle gözünüze batan bir şey var mı? Çizimler açısından ya da çevirisi açısından. Yani İngilizceye çeviriyoruz ya. Hani böyle garip çeviriyorsak falan diye de böyle uyaracak şeyler diyebilirsiniz. Neyse bunu geçeyim artık. İkinci duyuru. Komisyonlarımı açtım. Paraya ihtiyacım var ama Kahramanlık Akademim karakterinizi çizmem. O tiplere diyorum kumda pipinizle oynayın. Kahramanlık Akademim karakterlerinizi asla çizmem. Onu çizen bir arkadaşım var. 200 dolara satıyor.
<laughs> Sizi ona yönlendiriyorum. Onun dışı neler yapabilirim? Bana ulaştığınızda fark edersiniz neler yapabildiğimi. Discord üzerinden yapmıştım, komisyon bilgilerini yayınlamıştım ki ben bu neler çizebilirim kısmını, yani ne işler satıyorum kısmını video olarak yayınlayacağım zaten. Burada kısaca diyecek olursam, sevdiğiniz bir serinin sevdiğiniz bir karakteri hakkında ya da karakterleri hakkında bir fanart mesela ya da farklı stillerde çizebiliyorum. Yani yine sevdiğiniz bir serinin karakteri ya da sizin karakteriniz de olur bunların hepsi. Onları chibi çizme, size özel sticker, size özel Discord sunucunuz için mesela emote ya da bir yayıncıysanız, küçük çaplı Twitch yayıncısıysanız ya da YouTube yayıncısıysanız rozetler, rozet tasarımları, emote tasarımları, banner vesaire falan bunları yapabilirim. Ve bir karakteriniz varsa ama bu karaktere character sheet gibi denilen şeyleri yapamıyorsanız, bilmiyorsanız nasıl yapacağınızı, bunları da çizebilirim. Bunların fiyatları belli. Character sheet'ler, karakter tasarımları vesaire cartçuk. Bunların fiyatları belli. Discord sunucumda var. Şöyle şeyler de yapabiliyorum. Böyle küçük çaplı bir oyun yapıyorsanız, mesela böyle Doki Doki vari ya da Omori vari böyle küçük çaplı oyunlar da yapıyorsanız o oyundaki karakterlerin çizimlerini de yapabilirim. Yani beni bir grup projesine de alabilirsiniz. Böyle de satıyorum kendimi. Bana özelden ulaşın. Discord nickimi belli ederim aşağıda ya da Instagram üzerinden ulaşabilirsiniz. Herhangi bir projeniz için de çizimlerinde yardımcı olurum. Pixel art yapmıyorum, bunu belli edeyim. Sadece pixel art yapmıyorum. Öyle yani. KOMİSYONLARIM açık. Ne olur benden komisyon alın. Bu aldığım komisyonlarla yeni tablete geçeceğim ve millete o aldığım yeni tablette hava atmam gerekecek lütfen. Bugünün konusu ne? Bugünün konusu çok aslında kararsızım. Böyle Bungou Stray Dogs hakkında konuşayım diyecektim. Ama benim kanalın takipçileri sadece Bungou Stray Dogs kitlesi değil. Yani o kadar uzun süre yoktu, şimdi gelip Bungou Stray Dogs mu konuşuyorsun derler adama. <laughs> İkinci olarak da yine böyle birazcık psikoloji olarak mesela benim bu ölüm, ölüm diyorum da yani duygusal olarak çöküş dönemimle ilgili böyle küçük bir iki çıkarımlar. Tabii kendim hakkımda değil, çevrem hakkında çıkarımlar. Ama bunu konuşmaya şu an biraz çekiniyorum açıkçası. Çünkü yani bunu konuşmama sebep olacak birisi olacağını düşünecek o kişi ama o kişi yüzünden konuşmayacağım bunu. Ya onun gibi binlercesini gördüm ben. O yüzden o binlercesine ithafen konuşmak istiyorum. Şeyi fark ettiniz mi bilmiyorum. Ülkenin durumu demeyeyim de oldukları sosyal ortamdan mı kaynaklıdır? Çoğu kişinin öz saygınlığı kalmamış kendisine karşı. Kendisini çok böyle çok kolay satacak durumda herkes. Yani Bir insan olarak görmüyor kendisini. Bu insan olarak görmeme şu tarz. Benim çevremde insanlar olmazsa ben ölürüm kafasında çoğu kişi mesela, böyle diyeyim. Bunun ilişki kısmını biliyorsunuz zaten. O boktan dinamiklere hiç girmeyeceğim. İlişki hakkında şunu diyebilirim. İlişkiyi ayakta tutan şey sevgi değildir benim gözümde. Ya ilişkiyi ayakta tutan şey sevgiden çok dinamiktir. Sen ne kadar seversen sev ama dinamiğiniz uyuşmuyorsa sizin sike sike ayrılmanız gerekir maalesef ki. Eğer düzeltilemeyecek bir dinamik bozukluğunuz varsa. Çünkü sevgi bir yerden sonra size zarar verir. Yani o doğallık kalmaz. Bir yerden sonra kendinizi kandırmaya başlarsınız. Ve bu iyi olmaz. Sizin öz saygınlığınızı çok kötü zedeler bu. Ben de böyle bir hataya düştüm maalesef. Öz saygınlığımı yok edecek bir hataya düştüm. Düşündükçe sinirlerim bozuluyor. Yani sen kim köpek demek istiyorum açıkçası buna sebep olan kişiye. İnsan hayatı boyunca bir şekilde yaşıyor arkadaşlar. Yani şu gittiğimde ölürüm, bu git derse olmaz, şu kişiyi yanıma alırsam mükemmel olur vesaire falan. O kişiyi almadığınızda ya da o kişiden ayrıldığınızda da devam ediyor hayat. Yani bunu bir ideal olarak belirlemek, yani çevremde şu kişi olsun. Bu kişiyle çok böyle anımız, şuyumuz, buyumuz, derdimiz, zortumuz var. Ya da bu kişiyle çok kavga ettik, bu kişi olamaz. Bu benim idealim olmak zorunda. Ben bu kişiye sevgi vereceğim. Bu kişiyle asla ayrılmayacağım. Ben onu bırakamam falan. Bu algı, bu düşünce benim için idealist bir düşünce değildir zaten bu bir. Benim için hastalıklı bir düşüncedir bu. Kendini pohpohluyorsundur negatif anlamda olsa bile. Ve bu durumun farkında olmadan çevrendekilere de zarar verir. Böyle bir sorunumuz da var. Ve benim çevremde bu tip insanlar çok oldu. <laughs> En başında adı lazım değil, yine drama çıkarmayayım. Pembe Söz diye bir çocuk var. <laughs> Onda çok yaşadım mesela ben bunu. Yani yalnız kalma korkusu vardı onda. Ki muhtemelen hala vardır. İnkar ediyordur ama vardır hala. <laughs> Aa, ama şey demişse artık tamam derim. Yalnızlık korkum var. Evet ve ben bunu yeneceğim diyorsa tamam. Çünkü arkadaşlar yalnızlık korkusu normalize edilecek bir korku olamaz. Bazı korkularınızı normalize edip üstesinden gelemiyorum diyebilirsiniz. Bu böcek korkusu olur ya da renk korkusu olur. Böyle bin bir türlü korku çeşidi var. Çöp korkusu bile olabilir. Yani çöp ne? Çünkü çöp nedir? Çöp iğrençtir ve sen böyle çöpe baktığında böyle iğrenirsin. Bu bir korku da olabilir derdi.
Ve bu tarz korku ise sizin yaşadığınız korku, yani geleceğinize zarar verecek bir korku değilse bunu normalize edebilirsiniz. Bunu yenemediğinizi düşünüyorsanız tabii bu normalize edilebilir bu tarz bir korku. Böyle gerçekliği kol kadar ortada olan bir şeyi korku olarak görüyorsanız bu sizin bir kere ilişkinizi mahveder insanlarla ilgili. Sizin bir kariyer düşünüyorsanız kariyerinizi de mahveder. Önünüze geçenle arkadaş oluyorsanız, bir iş etiğiniz yoksa bu tarz olaylar da mahveder. Yani sahip olunan korku sizin kişiliğinize zarar vermediği sürece bir korku olarak kalabilir. Eğer sizin kişiliğinize zarar veriyorsa ve çevrenizdekilere zarar veriyorsa bu korku, insana siktir git derler. Sen de dersin ki beni bu yüzden kabul etmediler falan diye ağlarsın sonra. Ama topluma ayak uyduracaksanız bazı şeylerin kol kadar ortada olduğunu farkına varmanız gerekebilir. Hepimiz yalnızız. Biz sadece birbirimizin şeyiyiz yani. Ne denir ona? Yol arkadaşıyız. Birbirimizin böyle bir araba yolculuğunda otostop çekersin ya. Otostop mu deniyordu ona? Onu çekersin ya. O arabaya binersin. O yol bitene kadar o kişiye eşlik ettiğin bir arkadaş olursun sen. İnsanların hayatında. Bazen bu arkadaşlıklar sonsuz olur ya da bir ilişkiye döner. Ama işte ilişkiye döndüğünde de o ilişkinin bitme olasılığını da bir yandan düşünün demiyorum arkadaşlık ya da aşk meşk ilişkileri seviyesindeyken. Fakat o tarz bir gerçeklik olduğunun da farkına varın. Birbirinize zarar veriyorsanız, birbirinize böyle çok kötü şeyler yaptıysanız ve bunun affedilmeyecek bir şey olduğunu biliyorsunuz ama yine de ayrılmıyorsanız bu sevginin zarar veren kısmıdır. Siz gerçekten seviyorsanız karşınızdakini bırakmanız zorunludur bir yerden sonra. Çünkü daha yarrak kürek bir olaya evrilir. Birbirinize sürekli aktif olarak zarar vermek size hiçbir sik kazandırmaz. Böyle bir sorunumuz var maalesef. Ve bir müddet ben de böyleydim. Yani ben aslında bu tip biri değilim. Ben gerçekten yalnız olduğumu kabul etmiş bir insanım. Ben sadece benim bir de depresyonum olduğu için, yani depresyon olduğu için kişiliğimde hafif bir zedelenme yaratmış bu depresyon. O yüzden ben de bu tarz bir algıya düşmüştüm. O giderse ne yaparım falan diye düşünmüştüm ama o giderse gayet de krallar gibi yaşıyormuşum amına koyayım. <laughs> Yani şu ana bakıyoruz. Gayet de krallar gibi yaşıyormuşum ben o olmazsa. Ki onunla beraber olsaydım muhtemelen hayatım daha yarrak kürek olacaktı. Öyle bir sorunumuz da var maalesef. Ama böyle hayatım harika ilerliyor. Ya yavaş yavaş da olsa para kazanıyorum. <laughs> O paralar sonra şeye gidiyor, mangalara falan gidiyor ama <laughs> bu sefer bir hedefim de var. 9 Eylül Üniversitesi'ni tekrar deneyeceğim mesela. Bu tarz bir hedefim var. Aslında geçen yıl kazanmıştım 9 Eylül'ü ama yedek listesindeydim. Yedek listesi ne demek? Yani Aga insan gelmezse sen de gel bir çayımızı iç demek yedek listesinde olmak. Ama <laughs> o zamanki bahanem de İzmir çok sıcak ya <laughs> olmaz dedi. O dönemim çok kötüydü benim ya, hatırlıyorum yani o dönemim de tabii 2 yıl öncesinden daha kötü değildi, yine iyiydim ama depresyondaydım, hani onu diyorum. Yani yalnız olduğumu bilmeme rağmen böyle kötü hissediyordum o yalnızlık yüzünden. Size böyle hayatınızın tavsiyesini vereyim şimdi. Romantize etme, bundan söz etmişimdir. Muhtemelen tekrar edeyim ama sakın olduğunuz kötü durumları romantize etmeyin. Sakın diyorum bak. Siz bir dizi karakteri değilsiniz. Siz bir film karakteri değilsiniz. Sizi kimse yazmadı. Bir dine inanıyorsanız sizi yaratan sizi böyle bunu böyle romantize etmeniz için size o sorunları önünüze sunmadı. Her şey acıdan oluşur ve bu acıyı romantize edemezsiniz. Acı olmadan mutluluk olmaz. Mutluluk olmadan acı olmaz. Ama siz acıya tıkılırsanız sonuç bu olur yani. İşte romantize etmeyi anlatıyordum. Romantize etmek bu yüzden böyle çok tehlikelidir. Sizin de öz saygınlığınızı en çok yitiren şeydir romantize edilme durumu. Şöyle tabii, romantize etme ile anlam vermeyi karıştırmamak gerek. Anlam vermek elinizde olan bir şeyle hal olur. Yani o anlamı verirken siz o şeyi sınırlayabilirsiniz. Yani bir bilinç üzerine anlam verirsiniz. Ama romantize etme durumu sizin kontrolünüzden çıkacak, çok kolay çıkacak bir durumdur. Özellikle duygularınızı çok yoğun yaşayan biriyseniz romantize etmek size daha çok zarar verir. Çevrenizdeki insanlara da zarar verir, size de zarar verir. Günün sonunda size derler ki değdim amına koyayım derler size. Yani çevrenizdeki herkes gider. Herkes diyorum bakın, herkes gider. Bu yüzden böyle hayatınızda yaşadığınız kötü olayları, biriyle yaşadığınız kötü bir pişmanlık deneyimini romantize etmeyin. Eğer ki günün sonunda bizden olmaz artık diyorsanız o kişiyle iletişiminizi kesin. Karşı taraf size böyle kendini yırta yırta böyle kendini sikecek konuma gele gele bile biz devam ederiz, biz ilerleriz, biz şöyle deriz, böyle deriz falan diyorsa ama siz ilerlemediğinin farkına varıyorsanız o kişiyi de dinlemeden gidin. Gidin yani, ona yapacağınız en büyük iyilik o olacaktır. Yani birini inatla yanınızda tutmak bencilliktir bir yerden sonra, açık olmak gerekirse. Yani kendini tatmin etme duygusu girer işin içine. Aha bak biz bu kadar olay yaşadık ama biz ayrılmadık. Yani bakın bana bakın, ben ondan ayrılmadım. Ay ben mükemmel bir insanım ya da ay ben çok pişmanım. <laughs> Ben çok boktan bir insanım. Onu terk edemem. Kendimi cezalandırmam gerek.
Bu ne falan demek. Yani bunlar kötüdür. Hayat devam ediyor. Ananızı benim kanalımı takip ediyorsanız yaşadığınız boktan durumları romantize etmeyeceksiniz. Özellikle Bungou Stray Dogs fandomundan gelen insanlara sesleniyorum. Bungou Stray Dogs serisi bu romantize etme durumunu ne alakaysa çok tetikliyor insanlarda. Çevremde tanıdığım tüm Bungou Stray Dogs fanları ruh hastası çıktığı için size ayrıyeten diyorum bunu. Eğer yaşadığınız kötü durumları romantize ediyorsanız, biriyle yaşadığınız bir durumu romantize edip duruyorsanız, böyle sancılar geçiriyorsanız çok böyle nazik bir tavsiyemdir. Beni takip etmeyin. Ben muhtemelen sizle muhatap da olmam çünkü çevremde o tarz insanları istemiyorum ben. Beni zorla yanınızda tutmaya çalışırsanız da amanıza korum. Öyle bir farkım var maalesef. Ben şimdi yok olayım. Komisyonlarımı açtım. Ne olur benim. <laughs> Allah rızası için satın alın. Ya da satın alamıyorsanız en azından böyle insanlara duyurabilirsiniz. Böyle bir çizer var. Bir şeyler çiziyor. <laughs> Öneririm falan diyebilirsiniz. Öyle yani. BNONETTA dediğim gibi Haziran'ın 4'ünde öğlen 3'te İngilizce hali Webtoon üzerinden yayınlanacak. Türkçe hali de 7 Haziran yine öğlen 3'te Google Drive linki olarak hem YouTube kanalımdan hem de Discord üzerinden yayınlayacağım. Ben şimdi gidiyorum. Haydos, kendinize iyi bakın. Hadi görüşürüz. Videosunun kaydına hoş geldiniz. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayınız. Beğenmediyseniz anama avradıma sövebilirsiniz. Beğenmediğiniz anlamına gelmiş. Onun dışı komisyonlarımı açtım. Bunun hakkında bilgi almak istiyorsanız bana Instagram üzerinden, adım Ohmoonipay, Instagram üzerinden ve Discord üzerinden ulaşabilirsiniz. Instagram ve Discord'um açıklama kısmında bulunuyor. Webtoon üzerinden BNONETTA diye bir serim var. Onu da okuyabilirsiniz isterseniz. Su içmeyi unutmayın. Görüşürüz.